Herkese merhaba arkadaşlar. Acil Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Geometrinin İlacı Soru Bankası'nda çemberin analitiği konusundayız arkadaşlar. Test altıdayız. Bu testle beraber ne yapıyoruz? Çemberin analitiğini bitiriyoruz arkadaşlar. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuz merkezi eksi ikiye bir noktasına üç birim uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemini soruyor arkadaşlar. Tabii ki bu bir çember belirtir. Merkezimiz eksi ikiye bir, üç birim uzaklıkta. Bu da bize neyi veriyor? Yarıçap veriyor arkadaşlar. Şimdi ne diyorduk? X eksi eksi ikiden x artı ikinin karesi artı y eksi birin karesi eşittir yarıçap yani üçün karesi. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? X artı iki y eksi birin karesi eşittir üçün karesi. D şıkkı. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda bize verilen bir M merkezli çemberimiz var. Burada A noktası dört virgül altı, B noktası altı virgül üç, M noktası da x virgül dört verilmiş ve x soruyor arkadaşlar. E tabi yarıçaplardan dolayı buradaki M A ve M B uzunlukları eşit olacak. Dolayısıyla arkadaşlar ben M A uzunluğuyla M B uzunluğunu eşitleyeceğim birbirine. Hemen bakalım. X eksi dördün karesi artı ne diyeceğim? dört eksi altının karesi. Bunu kime eşitleyeceğim? M B'ye. Yani ne diyeceğim arkadaşlar? Absislerin farkı yani x eksi altının karesi artı y'lerin farkı da ne olacak arkadaşlar? dört eksi üçün karesi. Tabi kök içinde. Şimdi bu tarafa hemen bir bakalım. X kare eksi sekiz x artı on altı. dört eksi altı eksi iki yapar. Karesi dört. E, kök içleri aynı olacağı için artık e, köklerden kurtulduk arkadaşlar. X eksi altının karesi x'in karesi eksi on iki x artı otuz altı. dört eksi üç bir yapar. O da ne yapar? Karesi bir. X kareden kurtulduk arkadaşlar. Eksi on iki x'i eksi sekiz x'in yanına atacağım. Eksi sekiz x artı on iki x. Bakın burası yirmi yaptı. Burası otuz yedi yaptı. Ne yapacağım? yirmiyi otuz yedinin yanına gönderdim. Eksi sekiz x artı on iki x beş x yaptı. otuz yedi eksi yirmi de on yedi yaptı. Her iki tarafı beşe bölerseniz on yedi bölü kaç olur arkadaşlar? Ee, pardon, şuradaki beşimizi bakın yanlış yaptık. Ne diyeceğiz? dört x eşittir on yedi. X de on yedi bölü dört. Doğru cevap E şıkkı.
Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda bize verilen bir y eşittir iki x doğrusu var ve y eksenine teğet olan M merkezli bir çemberimiz var arkadaşlar. Dikkat edin, burada O L ve L M nedir? Birbirine eşit. Yani L noktası O ve M'nin orta noktası oluyor. Şimdi bizden ne istemiş? Çemberin denklemi istemiş. Çemberin denklemi için merkezin koordinatlarına ve yarıçapa ihtiyacınız var. Şimdi merkezin koordinatlarına nasıl ulaşacaksınız? Şimdi ne yapacağım? L noktası orta noktaysa merkezin koordinatlarına x, y diyelim. Orta nokta formülünden, bu arada orijinimiz sıfıra sıfır. Ne diyeceğim? X ile sıfırın toplamının yarısı L noktasının apsisi. Yani biri verecek. X de buradan kaç çıkacak? iki. Yine aynı mantıkla ne yapacağım arkadaşlar? Y ile sıfırı toplayacağım. ikiye böleceğim. Bu da bana L noktasının neyini verecek? Ordinatını, yani K'yı. Peki şunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. K'yı bilmiyoruz. Şimdi L noktasının özelliği, dikkat edin arkadaşlar, nedir? Buradaki y eşittir iki x doğrusu üzerinde. Dolayısıyla y eşittir iki x doğrusunda ne yapar? Denkleminde sağlaması lazım. L'nin apsisi kaç? bir. Demek ki ben burada bir yazarsam, yani y eşittir iki x doğrusunda x yerine bir yazarsam ordinat değeri iki çıkar. Demek ki buradaki k değeri kaç olacak arkadaşlar? iki. Dolayısıyla buradaki k değeri iki. Ben buradan burada ikiyi karşıya atarsam da y kaç çıkar? dört çıkar. Şimdi arkadaşlar m'nin apsis değeri iki, ordinat değeri kaç çıktı? dört çıktı. Yani ben artık istediğim çemberin ne yaptım? Merkezinin koordinatlarını buldum. Peki yarıçapı nasıl bulacağım? Şimdi yarıçapı bulmak kolay. Neden? Çünkü bakın burada M ve N'yi birleştirirseniz teğet olduğu için dik olacaktır. M N değeri aslında M noktasının apsis değeridir. Yani ikidir. M N değeri aynı zamanda çemberimizin de yarıçap olduğunu görürsek merkezin koordinatları iki virgül dört bulmuştuk. Yarıçapımız da iki çıktı. Ne diyeceğiz? X eksi ikinin karesi y eksi dördün karesi eşittir ikinin karesi. Bu da bize doğru cevabın ne olduğunu söyler arkadaşlar. B şıkkı. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Dördüncü soruda bize verilen bir koordinat düzleminde M merkezli ve x eksenine teğet olan bir çember var arkadaşlar. Şimdi bu çemberimiz ok yönünde ne yapıyor? X eksenine teğet olacak şekilde döndürülüyor. M'nin nereye geldiği düşünülüyor arkadaşlar. Tam y eksenine geldiği düşünülüyor. Yani M'nin şu şekilde hareket ettiğini düşünecek olursak nereye kadar gelecek ikinci konumu? Y ekseni üzerinde. Bakın M'nin aldığı yol şuradaki ne olacak? O A uzunluğu kadar olacak.
Değil mi? Bu arada ben merkezin koordinatları on iki pi'ye bir vermiş. Buraya bir yazarsam burası da on iki pi olur. E demek ki bu durumda arkadaşlar merkezin e, hareket uzunluğu aldığı yol on iki pi kadar. Yani O A uzunluğu kadar. Peki ben çemberin bir tam turunun çemberin çevresi kadar olduğunu biliyorum. Yani iki pi r. R'miz de bakın burada bir olarak verilmiş. Dolayısıyla çemberin bir tam turu iki pi kadar olacak. Peki benden on iki pi'lik yol için kaç tur atmam gerektiğini söylüyor. Tabii ki böleceğim. Ne çıkar cevap arkadaşlar? altı tur çıkar. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda M merkezli çember X eksenine A noktasında, O merkezli çembere de B noktasında teğet olduğu söylenmiş. Yarıçap uzunlukları eşit olan iki çember verilmiş ve şuradaki taralı alan soruluyor arkadaşlar. Şimdi ilk merkezimize denklemine bakacak olursak bakın iki birim yazdık. Şurada O B M'yi birleştirdik. Bunlar teğet D noktasından geçmek zorunda. Bunlar da iki. Burası da iki arkadaşlar. Şimdi e, dikkat ederseniz arkadaşlar bakın burada doksanın baktığı, şu doksanın baktığı ne kadar? dört birim. Burası iki birim, yani yarısı olduğu için doksanın baktığının yarısı olması ne zaman mümkün? Tabii ki otuz altmış doksan üçgende mümkün. Buraya ne yapacağım? otuz diyeceğim. Şimdi ben ilk olarak arkadaşlar burada ne yapayım? O M A üçgeninin alanını bulayım. Şöyle. Ee, burası da altmıştı bu arada. otuzun baktığı iki ise altmışın baktığı kök üç katı olacak. iki kök üç. Ne yapacağız? Dik kenarları çarpacağız. iki kök üç ile ikiyi çarpacağız. Yarısını alacağız. Ne, neden? Alan bulmak için. Buradan da ne gelir arkadaşlar? iki kök üç. Şimdi ben bu üçgenin alanından şuradaki daire dilimi ile buradaki daire dilimini ne yapacağım? Çıkartacağım. Şimdi bu daire dilimleri üçgenler de, pardon çemberler eş olduğu için bakın burası otuz, burası da altmış, toplamda ne kadar yapıyor? doksan derece. Yani dörtte birlik bir daire dilimin alanını çıkaracağım. Pi çarpı r kare bölü dört diyeceğim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum bakın buradaki daire dilimi altmış derecelik, buradaki de otuz derecelik, toplamı doksan derecelik yapar. Yani dörtte birlik alan yapar. Pi r kare tüm alanın dörtte birini alacağım. R'miz kaç? iki. Pi ikinin karesi bölü dört. Ne yapacak bu? Bize arkadaşlar pi verecek. Ben şimdi ne yapmış oldum? Bu pi ile buradaki daire dilimiyle buradaki daire diliminin alanını bulmuş oldum. E benden taralı alanı istiyor. E taralı alan üçgenin alanından yani iki kök üçten bu daire dilimlerinin alanının toplamının çıkartılmasıyla rahatlıkla bulunabilir. Dolayısıyla cevabımız iki kök üç eksi pi. A şıkkı.
Altıncı sorudayız arkadaşlar. Altıncı soruda bize verilen x kare artı y kare eksi iki x artı üç y eksi on beş denklemiyle verilen çemberin x ekseni üzerinde ayırdığı kirişin uzunluğu soruluyor arkadaşlar. Şu şekilde çizelim çemberimizi ve x eksenini de çizmiş olalım. X ekseni üzerinde kestiği noktaları şu şekilde A ve B dersek arkadaşlar şuradaki A B kirişinin uzunluğu soruluyor. X ekseni üzerindeki olan noktanın ordinatı kesinlikle ama kesinlikle sıfırdır arkadaşlar. Apsisi bilme şansımız yok ama ordinat sıfır. Dolayısıyla ben denklemde y yerine sıfır yazıyorum. X kare eksi iki x eksi on beş eşittir sıfır. Bakın çarpanları ayırırsak x, x, eksi beş artı üç. E buradan da gelen kökler ne olur? Bir tanesi beş, bir tanesi de eksi üç. Bunlar tabii ki B ve A noktalarına neyini verecek bize arkadaşlar? Apsis değerlerini verecek. E bizim A B uzunluğuna ihtiyacımız var. Dolayısıyla beş eksi eksi üçten neyi buluruz biz? A B uzunluğunu rahatlıkla bulabiliriz. Doğru cevap C şıkkı. Yedinci sorudayız. X eksi beşin karesi artı y artı on ikinin karesi eşittir altmış dört denklemiyle verilen çemberin merkezinin M, x kare artı y kare eşittir seksen bir denklemiyle verilen çemberin merkezinin O olduğu söylenmiş arkadaşlar. Bu iki çemberin kesişim noktalarından bir tanesinin B olduğuna göre B O M üçgenin çevresi sorulmuş arkadaşlar. Şöyle ne yapalım? Bir taslak çizim yapalım arkadaşlar şu şekilde. Ee, ilk çemberimizi merkezinin koordinatlarını buradan bakalım. Kaça kaç? beşe eksi on iki. Diğerine bakalım arkadaşlar. O da bakın ne olacak? sıfır virgül sıfır. Tamam. Ee, şimdi bu orijin noktası tabii ki sıfıra sıfır noktası. Ee, kesim noktası olarak da bakın şurayı gösterelim biz. İlk merkezimiz de neydi bizim? M'ydi. Şimdi bizden B O M'nin ne isteniyor? Çevresi isteniyor. Hatta onu şöyle kırmızıyla yapayım arkadaşlar. Şu şekilde bakın B O M. Tamam. Bunu göstermiş olduk arkadaşlar. Şimdi benim neye ihtiyacım var? İlk olarak B M uzunluğuna ihtiyacım var. B M uzunluğu ilk çemberin yarıçapı bakın altmış dört olduğuna göre ne kadardır? sekiz. İkinci çemberin yarıçapı seksen bir olduğu için dokuzdur. E o halde ben arkadaşlar burada sadece ve sadece şuradaki M O'yu bulursam çevreyi bulma şansım var. Peki M O uzunluğu nasıl bulunacak? Tabii ki iki nokta arasındaki uzaklık sıfır sıfır olduğu için noktalardan bir tanesi işimiz kolay. Ne diyeceğiz? beş eksi sıfırın karesi Ordinatları farkı da ne yapacak oradan? sıfır eksi eksi on ikiden sıfır artı on ikinin karesi. Bakın burası yirmi beş. Burası ne olacak? yüz kırk dört. Burası ne yapar? yüz altmış dokuz. E, dolayısıyla M E uzunluğu ne olacak? on üç. Şimdi arkadaşlar M O uzunluğunda on üç bulduk. Bize çevreyi sormuştu. Doğru mudur? Evet. Çevre sekiz artı dokuz artı on üçten kaç olur? otuz olur. Doğru cevap C şıkkı. sekizinci sorudayız arkadaşlar. sekizinci soruda bir çemberin genel denklemi verilmiş. Bu bir çember belirttiğine göre yarıçap uzunluğu sormuş arkadaşlar. Bir kere çemberin genel denkleminde x kare ve y karenin katsayılarının birbirine eşit olması lazım arkadaşlar. iki k eksi bir k artı bir eşitse k'yı buraya eksi biri buraya gönderirsek bu tarafta k bu tarafta iki olur. K iki. Şimdi ben k yerine iki yazacağım her bir ifadede ve çemberin genel denklemini beraber bulalım. Bakın buradan ne gelecek? iki, iki, dört eksi birden üç x kare. Buradan ne geliyor arkadaşlar? üç y kare. Buradan ikinin karesi artı beş ne yapar? dokuz x. Burası da bakın eksi on iki. Ne yapacağız? üçe bölelim her bir ifadeyi. üç ne yaptık? Böldük. X kare artı y kare dokuz bölü üçten ne olur? üç x on iki bölü üçten de dört. Şimdi çemberin genel denklemini ne yaptık arkadaşlar? Elde ettik. Yarıçap uzunluğu formülüne geçelim. bir bölü iki kök içinde x'in katsayısının karesi. Y'nin katsayısı yok bakın arkadaşlar. O yüzden sıfır diyorum. Eksi dört çarpı sabit terim yani eksi dört. İşlemi tamamlayalım arkadaşlar. R eşittir bir bölü iki. üçün karesi dokuz. Buradan da on altı gelecek. Kök yirmi beş yapacak. beş bölü iki çıkacak arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu soruda bize verilen x eksi birin karesi artı y eksi birin karesi eşittir bir çemberiyle x eksi dördün karesi artı y eksi beşin karesi eşittir k çemberleri dıştan birbirlerine teğetmiş arkadaşlar. Onu şu şekilde çizelim hemen. Şöyle. Şimdi dışarıdan birbirine teğet olan çemberleri çizdik. Merkezin koordinatlarına bakacak olursak bir tanesi bir virgül bir, diğeri de dört virgül beş arkadaşlar. Bir tanesinin yarıçapı bir birim, diğeri de bakın kök k kadar. Şimdi bir artı kök k bunların merkezler arasındaki uzaklık olur. Peki bu değeri bulabilir miyim? E tabii ki iki nokta arasındaki uzaklık formülünden rahatlıkla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ne yapacağız? Absislerin farkı yani bir eksi dördün karesi bir eksi beşin Karesi diyelim. Burası bir artı kök k. bir eksi dört eksi üçün karesinden ne yapar? dokuz. bir eksi beş eksi dört karesi on altı. Ne olacak arkadaşlar? bir artı kök k kök yirmi beşten beş çıkar. Kök k ne olacak? biri karşıya atarsam dört olacak. E, kök k dört ise k on altı olmak zorunda. Doğru cevap E şıkkı. onuncu sorudayız arkadaşlar. onuncu soruda C ve D merkezli çemberler üç x artı dört y eksi iki eşittir sıfır doğrusunda sırasıyla A ve B noktalarında teğetmiş arkadaşlar. Bu teğet nokta arasındaki uzaklık soruluyor. Şimdi A ve B nokta arasındaki uzaklığı bulmak için arkadaşlar ne yapacağız? İlk olarak bakın burada C ile B arasındaki ve D ile A arasındaki uzaklığı bulacağız. C ile B arasındaki uzaklığı bulmak için noktanın doğruya uzaklığı formülünü kullanacağız. C'nin koordinatlarını x yerine bir, y yerine bir yazarak ne yapıyorduk? İlk olarak yukarı yazıyorduk. üç çarpı bir, dört çarpı bir, eksi iki mutlak değer içinde bölü kök içinde x'in katsayısı artı y'nin katsayısı. Yukarısı ne yapar? üç, dört, yedi, yedi eksi ikiden beş. Aşağısı dokuz, on altı, kök yirmi beşten beş olur. bir çıkar arkadaşlar. Yani benim C B uzaklığım bir çıktı. Şimdi aynı şeyi kim için yapacağız? D A uzunluğu için yapacağız. D A uzunluğuna bakalım. Şöyle ne yapacağım? D'nin koordinatları bakın altıya bir. X gördüğüm yere altı, Y gördüğüm yere de bir yazacağım. Paydamız yine aynı. Arkadaşlar yine üçün karesi artı dördün karesi. Yukarısı bakın on sekiz, dört, yirmi iki eksi ikiden yirmi çıktı. Aşağısı yine beş çıkacak. yirmi bölü beşten de arkadaşlar D A uzunluğu kaç olur? dört birim olur. Şimdi C'den D A'ya bir dikmelelim. İndiğimiz noktaya K diyelim. Burada hemen şunu görmeniz lazım. C B uzunluğu K A uzunluğuna eşittir. E, dolayısıyla K A'ya bir dedim. E, dört birim neresi arkadaşlar? Buranın tamamı. O zaman buraya dört eksi birden kaç kalır? üç kalır. Şimdi benim D K C üçgeninde bir Pisagor yapmam lazım. Bu arada şunu söylemeyi unuttuk. A B uzunluğuna A dersek K C uzunluğu da A olur. Zaten bizim de derdimiz A'yı bulmak. Şimdi C D arasındaki uzaklığa bakacağım. Sanki oradan bir şeyler gelecek gibi arkadaşlar. C D arasındaki uzaklık iki nokta arasındaki uzaklık formülünden altı eksi birin karesi artı ordinatlara bakın bir eksi birin karesi arkadaşlar. altı eksi bir beş yapar, karesi yirmi beş. bir eksi bir sıfır yapar. Buradan da kök yirmi beş beş gelir. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? D C uzunluğu beş geldi. Bu bize bir şeyler söylüyor. Bakın buradaki dik üçgende arkadaşlar bir dik kenar üç, hipotenüs beş ise üç dört beş üçgeninden bizim bu A dediğimiz uzunluk dört olur. Yani A kaç çıktı arkadaşlar? dört. Doğru cevap ne olur arkadaşlar? C şıkkı. Şekildeki O ve M merkezli çemberler A ve B noktalarında kesişiyor arkadaşlar. M merkezli çemberin denklemi x eksi dördün karesi artı y kare eşittir dokuz olarak verilmiş ve B C yayının ölçüsü doksan derece arkadaşlar. O merkezli çemberin denklemi soruluyor. Şimdi ilk olarak bakın burada C B yayının ölçüsü eğer doksan ise onu gören merkez açımız kaç olur? doksan olur. Öncelikle onu belirtelim. Şuraya hemen doksanımızı yazdık. Çember denklemine bakacak olursak arkadaşlar ne diyeceğiz? M için dörde sıfır ve yarıçapımız da üç. B M ve C M üç. Şimdi arkadaşlar eğer merkezin koordinatları dörde sıfır ise O M uzunluğu ne kadar olacak? dört birim olacak. Şimdi buradan da biz O B'yi birleştirelim. Tamam, birleştirdik. Burada ortaya çıkan üçgene dikkat edin. Bakın bir özel üçgen. Neden? Bakın burası dört birim, burası üç birim, burası da beş birim olacak. Dolayısıyla biz O B'ye kaç diyeceğiz? beş birim diyeceğiz. O B uzunluğu O merkezli çemberin bakın arkadaşlar yarıçapıdır. E, merkezi çember olduğu için x kare artı y kare eşittir r karedir. Dolayısıyla biz de r'yi kaç bulduk? beş bulduk. X kare artı y kare eşittir yirmi beş olur. Doğru cevap C şıkkı. on ikinci sorudayız arkadaşlar. on ikinci soruda x eksi y'nin karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir r kare çemberini y eşittir x doğrusu A ve B noktalarında kesiyormuş. A ve B noktalarının apsisleri toplamı soruluyor arkadaşlar. Ne yapacağız? İlk olarak hemen şu şekilde bir çemberimizi çizdik. Bunu kesen bir y eşittir x doğrusu çizdik. Merkezimizin koordinatları bize verilen denklemden yedi virgül iki. Yarıçapı bilmiyoruz arkadaşlar, ona dikkat. Şimdi kestiği noktaları A, buradaki kestiği noktada B diyelim. Buradaki apsis değerlerini A, B olsun koordinatlar. Burası C, D olsun. Bize sorulan apsislerin toplamı yani A artı C soruluyor arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Biz şöyle bir şey yapacağız. Yöntem uygulayacağız arkadaşlar. Merkezden geçen ve bu doğruya dik olan bir D doğrusu çizeceğiz. Ve bu D doğrusunun merkezden indirilen kirişe, kirişin iki eşit parçaya böldüğünü bildiğimiz için ne diyeceğiz? Şu şekilde Eşit olarak söyleyebiliriz. Yani ben buraya K dersem A K uzunluğuyla K B uzunluğu eşittir. Şimdi benim D doğrusu ile Y eşittir X doğrusunun dik olduğunu gördüm. O zaman ne yapacağım? Bunun eğimi eğer bir ise dik doğruların eğimleri çarpımı eksi bir olmasından D doğrusunun eğimi ne olacak? Eksi bir olacak. Çünkü bir ile eksi birin çarpımı eksi bir yapar. Şimdi ben D doğrusunun eğimini biliyorum. Eksi bir. E, geçtiği nokta olarak da yedi virgül iki alabilirim. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada şöyle bir şey yapma hakkına sahibim. E, yedi virgül ikiden geçen ve eğimi de eksi bir olan doğru denklemini yazayım. Y eksi iki, eğim eksi bir de x eksi y. Buradan ne diyeceğim? Y eksi iki eksi x artı yedi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu yapacağım arkadaşlar. Buradaki verilen y eşittir x doğrusuyla şimdi bulduğumuz D doğrusunun kesim noktasını bulursam K'yı bulmuş olurum. Şimdi burada hemen beraber bakalım. Y eşittir x doğrusuyla y eksi iki eşittir eksi x artı yedi doğrusunun kesim noktasını bulacağım. Bence en basit yol burada y gördüğüm yere hemen x yazmak olur. Yazdım. Eksi x'i buraya attım. X artı x eksi ikiyi buraya attım. yedi artı iki. Buradan arkadaşlar x ne çıkar? dokuz bölü iki. Şimdi bakın bu dokuz bölü iki değeri K noktasının neyidir? Apsisidir. Çünkü doğruların kesim noktasını bulduk. Yani biz bu doğruyla bu doğrunun kesim noktasını bulursak K noktasının neyini bulmuş oluruz? Koordinatlarını buluruz. Şimdilik apsisini bulduk. K noktasının apsisi dokuz bölü iki. Y'sini bilmiyorum. O da şimdilik kalsın arkadaşlar. Çünkü ben K noktasının bir orta nokta olduğunu biliyorum. Kimin orta noktası? A ile B'nin orta noktası bakın. E, orta nokta formülü neydi? Buradaki apsislerin toplamının yarısı neyi verecek? dokuz bölü ikiyi. Zaten ben de onu aradım bakın. Yani A artı C bölü iki eşittir dokuz bölü iki. İkiler gitti. A artı C kaç oldu arkadaşlar? dokuz. Zaten bize sorulan oydu. Doğru cevap ne olur arkadaşlar? A şıkkı.